Selam dostlar, nasılsınız sizlere? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyuncak kartlarımı göstereceğim. Oyuncak kart derken arkadaşlar işte yani futbol kartları falan onları göstereceğim yani arkadaşlar. Evet. Bu arada yanında da Brawl Stars kartları da var arkadaşlar. Bu arada şu an biliyorsunuz ki Türkiye'de hava çok sıcak ve şu an yemin ederim burası öyle bir yanıyor ki. Ciddiyim yani şu an belki balkonda olduğum için de kaynaklanabilir ama çok sıcak. Neyse, onu da söylemek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi. Arkadaşlar normalde benim yemin ederim 1500'den fazla kartım var. Ama şu onları getirmeye üşendim. Yani gösterirsem video çünkü yemin ederim bir saat, 1,5 saat falan olur. İstemiyorum çünkü böyle bir durumu. O yüzden ben de bir tık şöyle küçük olan hani oğlum yanmış lan masa. <laughs> Güneşli ya. Şöyle kartlarımı göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir dakika. Şu Mesut Özil var, bir dakika. Hatta size bir şey göstereceğim. Bir saniye, bakın Mesut Özil. Görüyor musunuz? Sever misiniz arkadaşlar? Neyse. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu kart şöyle bir kart var. Şu kart. Bir de arkadaşlar onların yanında da Brawl Stars kartları var. Onu da şöyle size göstereyim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Edgar var bu arada, şu an görüyorsunuz şurada. Birini kestirdim, neyse. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben bir 3-4 ay önce aldığım futbol kartlarım var. Görüyorsunuz. Şimdi onu da size hemen göstereceğim. Bir saniye. Hatta dur bir dakika, bir şey buldum. Hemen size arkadaşlar hemen bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir sistem kurdum. Gayet güzel bir sistem benziyor. Neyse evet. Şimdi ilk futbol kartımız Walker arkadaşlar. Görüyorsunuz. Manchester City oynuyor. Bu arada Manchester City de bayağı kötü oldu. Neyse. Sonra De Jong falan var. Bu arada arkadaşlar aslan okumam gerek yok. Ben biliyorum zaten hepsini. Siz de böyle okuyun. Bak bu arada kartın arkasında görüyorsunuz arkadaşlar. Mekanik adamlar. Bütün kartların hepsi aynı yani. Neyse. Aha, Davinson Sanchez arkadaşlar görüyorsunuz. Davinson Sanchez. Bunun ismini okuyamam. Ben bunu da tanıyorum. Yine Davinson Sanchez var arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Yine Davinson falan var. Sonra arkadaşlar bu kartta neyse böyle bir şey olmuş. Şurada bir çizgi var görüyorsunuz. Beyaz bir çizgi bir şey var, anlamadım. Neyse arkadaşlar. Courtois, bu da değerli bir kart. Burada arkadaşlar Raphinha var görüyorsunuz. Şöyle. Raphinha. Fabian Ruiz var arkadaşlar. Sonra De Jong var. De Jong da az önce gelmemiş miydi ya? Neyse şöyle yapayım da. Aha, Immobile geldi. <laughs> Bakın bu zamanlar şey bak. Şu an kartı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuralarda şey Lazio forması var arkadaşlar. Ama şu anda burada Beşiktaş'ta görüyorsunuz. Zaten normalde Beşiktaş'ta, evet. Bu arada Immobile gidiyor mu lan acaba? Merak ettim. Gitmiyor galiba ama. Gabriel Jesus. Ne? Jesus ha. Evet. Aha, Neymar bakın. Neymar en sevdiğim adamlar arkadaşlar. Normalde ben Messi'ciyim ama ikinci olarak yani Ronaldo'yu koyarım ya da Neymar'ı koyarım. İkisinden birisi. Ya da Neymar'ı koyarım arkadaşlar. Neymar'ı çok severim. Bunu da şuraya koyuyorum özel olarak. Şurada kalabilir arkadaşlar. Şurada kalacak. Dur göstereyim şöyle. Ha. Şurada kalsın. Evet, devam edelim. Burada arkadaşlar aha, Arnold geldi. Martinez, Talisca geliyor. Yok oğlum, bu Dembele Talisca sandım lan. Dembele arkadaşlar. Yalnız çok kart var. Onu da söyleyeyim. Evet, bu arada az önce annem baskın attı mı? <laughs> Neyse. Donnarumma arkadaşlar. Diogo Jota falan. Yani bu kadar arkadaşlar. Bir de şöyle geçiyorum zaten. Şöyle Fernandes durumda gördünüz. Süler arkadaşlar. Süler arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da Alman futbolcu. Aha bak Modric.
Modric, Modric. Bu arada çok ünlü olursam arkadaşlar bir tane Modric'i bununla verebilirim. Çünkü bu kart çünkü ileride çok değerlenecek arkadaşlar. Çünkü Modric büyük ihtimalle yakında bırakacak zaten. Yani Modric artık 40 yaşına mı ne geldi? 86 doğumlu mu 85 mi? Galiba 85 diye biliyorum ama artık 40 yaşına göre arkadaşlar bu kart ciddi anlamda değerleniyor yani. Hatta bu karttan bende iki tane var. Bu birincisi, bir tane daha kart gördüm az önce. Burada arkadaşlar Tadic var görüyorsunuz. Ve arkadaşlar şurada Modric var. Osimhen var arkadaşlar. Aa, Osimhen. Dur, Osimhen'i de şuraya koyalım da. Dur, az önce kart düştü bu arada. Dur. Şunları yerine tekrar koyak da. Ya gitme lan. Dur. Dur, Osimhen de kalsın bekle. Ya da bir şey olmaz, orada kalsın Osimhen. Ya arkadaşlar aslında genelde böyle. Yani öyle çok da farklı bir kart yok arkadaşlar. Genellikle zaten bir karttan mesela yani aynısı 3 tane falan kart çıktı yani. O yüzden daha göstermeme gerek yok. Şimdi size başka kartlarımı göstereyim. Yani arkadaşlar geneli böyle zaten. O yüzden öyle devam edeceğiz. Bu arada bu kartlar da arkadaşlar bilmiyorum artık satılıyor mu bilmiyorum ama bu kartlar da artık yavaş yavaş eskimeye başladı. Şunları da arkadaşlar şöyle Neymar şurada kalsın. Osimhen ne yapacağız? Neyse arkadaşlar şurada kalsın şu kartlar. Evet, şu an kıracağım. Evet, kamera şu an bende tekrardan görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size çok değerli olan kartlarımı göstereceğim. Ciddiyim, çok değerli bunlar. Bakın burada ciddi anlamda gerçekten büyük bir değerli bir kart var arkadaşlar. Onu şimdi ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi kartlarımız böyle. Şimdi lastiğini açıyoruz hemen. Çatayı açtık. Bakın burada Kerem Aktürkoğlu derbi sihirbaz yazıyor. Bak diyor ki 14 Mart 2022 diyor. Bakın şurada bak görünüyordur. Bak şurada sağda görüyorsunuz yazı, tarih yazıyor. İşte bu kart çok değerli arkadaşlar. Bu kart çünkü artık hem eski kart hem artık Kerem Aktürkoğlu burada yok. Yani artık Galatasaray'da yok. Yapacak bir şey yok. İnşallah geri döner ya. Özledim Kerem Aktürkoğlu'nu. Bu arkadaşlar burada kötü olan Leo Dubois var arkadaşlar. Bu da aslında artık değerli olmaya başladı. Aslında Leo Dubois çok da iyi bir oyuncu değil fakat yani artık bu kartlar eski arkadaşlar. Bu kart 2022-2023 dönemine ait galiba. 2022 de olabilir. Tam emin değilim. Bir dakika lan, kamera düştü bir saniye. Şöyle yapalım. Ha, şöyle yapsak daha iyi. Bakın ha Omar Elab ha. Bakın burada hatırlıyorsunuz arkadaşlar, gözü sakatlanmıştı. Bu zaman oynuyordu. Bakın 2022 olması lazım. Evet, 2022. Vay be. Arkadaşlar adını şimdi okuyamıyorum da. Lincoln Henrique. Ha. Yok, bunu unuttum arkadaşlar. Ben bunu tanımıyorum da. Bilmiyorum, tanıyanlar varsa. Aa, Cenk, aha Cenk Tosun. Bak mesela bu kart da artık değerli mesela. Bu Cenk Tosun artık arkadaşlar Fener'de biliyorsunuz. Şu anda Beşiktaş'ta yani bu şu an değil tabii ki de. Şu anda Fener'de de bu kart da Beşiktaş'ta arkadaşlar. Bu kart değerli. Mesela burada Muleka var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada kart bazı isimleri söylemiyor olabilirim arkadaşlar. Taşak geçmeyeyim ben de. Neyse. Jackson Muleka arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da kart new transfer diyor. Bu arada Cenk Tosun o zaman yeni mi gelmiş lan? Cenk Tosun bu arada 1991'liymiş. Şu an 33 yaşında galiba. Yani 34'e girecek de. Ama Weghorst var lan, oha. Vay be. Oğlum bunlar çok eski lan, neyse.
Sonra arkadaşlar görüyorsunuz Abdülkadir Ömür diye bir futbolcu var. Evet, ha, evet, doğru. Evet, şimdi arkadaşlar tabii ki her zaman Kerem Aktürkoğlu da başa gelir arkadaşlar. Şöyle Kerem Aktürkoğlu'nu bir dakika başa koyacağım. Şöyle bu Kerem Aktürkoğlu'nu başa koydum. Tekrardan arkadaşlar hemen hallediyoruz. Bir dakika şunları dizeyim de. Dur şuraya geçsin. Şurada şuraya geçsin arkadaşlar. Bu kartlar çok değerli. Bu kartları hiçbir zaman şey yapmayacağım arkadaşlar. Yani birine falan vermem büyük ihtimalle bu kartları. Ya çok nadiren belki verebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle lastikte taktım. Evet, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar size asıl bir tane değerli olan kartlarımı göstereceğim. Aslında arkadaşlar o da çok değerli kartlar da bakın. Burada 2023 artı kartlar da var. Mesela bakın şöyle göstereyim. Mesela şöyle altın arkadaşlar. Altın kaplamalı mesela kartlar var. Şöyle bakın. Bunlar da 2022-2023 galiba. Evet. Öyle yani arkadaşlar. Ondan sonra bir Brawl Stars kartlarımı göstereyim. Ondan sonra videomuz biter. Bu arada Neymar düştü ya. Neyse bir şey olmaz. Evet şimdi arkadaşlar size hemen göstereyim kart. Tam konuşurken videoyu durdurdum. Neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi görüyorsunuz burada. Hemen kameramız oldu. Dejan Kulusevski var arkadaşlar. Görüyorsunuz bu oyuncu çok iyi zamanlı bu arada. Evet. Vay be Rashford ya. Rashford senden de çok iyi şeyler beklerdim işte. Yok yok olamadı. Pau Torres arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu da ben ilk başta tanımıyordum. Sonradan tanıdım. Bu kartla beraber tanıdım. Ben de biraz izledim zaman. İzledim arkadaşlar. Bu adamı tanıdım. Julian Alvarez arkadaşlar. Alvarez'i de görüyorsunuz. Bu da iyi bir futbolcu. Şu anda iyi mi tam emin değilim ama. Robertson var arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da Liverpool'da. Şöyle yine aynı kart arkadaşlar görüyorsunuz. Yine aynı kart. David Gea arkadaşlar. De Gea vay be. Bu da iyi arkadaşlar. Bu kaleci iyiydi be. Ceza mı? Nasıl okunuyor lan? Oğlum ben bu futbolcunun ismini neden söyleyemiyorum ya? Rakit Cezal. Cezal nasıl okunuyor? Neyse arkadaşlar boş verin. <laughs> Takmayın benim okuyuşuma. Gıcık olmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu da gerçekten iyiydi. Kaç gol atmıştı? 19 gol mü? 20 gol mü? Öyle bir şey attı da Beşiktaş'ta iyiydi. O Oliveira geldi. Sergio Oliveira. Vay be. Seni de özledik baba ya. Sen de tekrar gelsene. Neyse. Vitinha. Vitinha da arkadaşlar artık bu sıralar iyi. Cristian Romero arkadaşlar görüyorsunuz. Cristian Romero. Bu da ben de bunu ilk başta tanımıyordum. Neyse. Sonra Cengiz Ünder. Cengiz Ünder bak bu sefer Marsilya'daymış. Şu an oğlum bir dakika lan, Cengiz Ünder Fenerbahçe değil miydi şu an? Bir dakika dur. Arkadaşlar birazdan size söyleyeceğim. Ben birazdan bakacağım ben buna. Neyse evet. Bir de Mesut Özil arkadaşlar. Bu da futbolu bıraktı biliyorsunuz. Evet bu kadar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi size Brawl Stars kartlarımı göstereyim. Ondan sonra videomuz bitsin arkadaşlar. Zaten daha farklı, başka da çok kart yok aslında. Daha var da. Şimdi arkadaşlar video çok uzun sürmesin. Onu da başka bir bölüme saklarız arkadaşlar. Yani başka bir videoda gösteririm hepsini. Şimdi şöyle Edgar arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle güçlerini, defansları falan siz bakın yani neyse. Evet Edgar doktor karakteri vardı kostümü. Pam'i görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben Brawl Stars aslında çok da oynamıyorum. Yani artık yani az oynuyorum. Ya da bazen hiç oynamıyorum bilmiyorum artık ama bıraktım ama Brawl Stars gerçekten çok güzel oynuyor bilirim yani. Sadece sıkıcı geliyor bana. Yani aslında tabii sarıyor da bazen neyse. Mesela sardı ama mesela günde mesela 200 kupa falan kasabiliyorum, 200-300. Mesela Penny arkadaşlar burada kaçakçı karakteri görüyorsunuz. Tara.
Mesela Tara'yı ben zamanında mesela çok istiyordum. Allah'tan geldi arkadaşlar. Tara. Sonra Bibi. Bibi'yi de görüyorsunuz. Ne karakteri bu? Lanetli korsan arkadaşlar. Görüyorsunuz, epik kartmış bunlar. Bu arada bu şey olanlar, pembe kart olanlar arkadaşlar şey oluyor. Epik kart oluyor. Şu kırmızı gibi olanlar mistik kart oluyor. Değerliymiş. Mesela bak bu nadir kart diyor. Mesela El Primo. Bu nadir kart derken normal. Bak görüyorsunuz şurada nadir kart yazıyor. Öyle yani. El Primo arkadaşlar görüyorsunuz. Sonra Colt. Buraya bu El Primo karakterini gerçekten çok seviyorum. Bu arada aslında ben El Primo direkt çok seviyorum. En çok sevdiğim karakterden biri arkadaşlar. Karakterim hatta karakterden biri değil. Direkt karakter yani en çok sevdiğim karakter bu. Kostüm de çok iyi. <laughs> Sonra Colt köpek balığı arkadaşlar karakter kostümü. Yine Pam ve 8 bit arkadaşlar. Aha 8 bit. Bu karakter de güzel arkadaşlar. Süper nadir. Bu da yani aha mistik geldi yine. Ve yine Tara geldi arkadaşlar. Bu sefer yine nadir karttan Poco geldi. Şöyle görüyorsunuz. Sonra Mr. P geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da mistik kart. Bu da değerli kartmış galiba. Bu da arkadaşlar süper nadir şey Jackie geldi arkadaşlar. Jackie görüyorsunuz. Süper nadir. Ondan sonra epik kart geldi bir tane. Griff arkadaşlar görüyorsunuz. Ay oğlum yalnız ben bu karakter var efsaneler yarattım onu var ya neyse. Sonra arkadaşlar Colt görüyorsunuz, Colt da var. Ya bu da nadir karta giriyor. İşte kromatik bak bu kart mesela çok değerli. Bu kartı mesela hiçbir zaman şey yapmam. Bu Mandy zar zor geliyor arkadaşlar. Mandy görüyorsunuz, bu da epic kart. Özellikleri falan görüyorsunuz zaten bayağı var. Sonra yine Bibi var arkadaşlar. Bibi şöyle görüyorsunuz. Bibi arkadaşlar. Sonra Pam. Şöyle. Sonra yine Edgar geliyor arkadaşlar. Sonra yine Edgar. Kaç tane Edgar var lan? 3 tane falan Edgar var galiba. 3-4 tane var galiba. 3 gördüm ama tam 3 saydım. Evet. Evet arkadaşlar şöyle kamerayı kendime çekeyim ve videomu sonlandırayım. Kamera düştü lan. Videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar umarım da beğenmişsinizdir. Bir sonraki kameraya sabitlemedim ki bir dur. Heh sabitledim dur. Vallahi oldu. Dur bir dakika. Neyse illa şöyle tutayım. Evet arkadaşlar umarım da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.